Evet arkadaşlar, Türkiye'de tarımı bitirdik. Şimdi geldik Türkiye'de hayvancılık kısmına. Türkiye'de tarım ve hayvancılıkla ilgili Ö S Y M sorular sormakta arkadaşlar. Her yıl bir tane soru gelebiliyor karşımıza. Dikkatli olmakta fayda var. Şimdi Türkiye'de hayvancılığa baktığımızda ilk başta hayvancılığın ekonomideki yerine bakalım. Bakın, hayvancılık bir dışa bağımlılığı azaltır. Sen kendin üretirsen, kendin beslersen kendin de tüketirsin. Yani dışarıdan almak zorunda kalmazsın burada. Başka, kırsal alanda iş alanını arttırır ve özellikle kırsal alanda nüfusu yerinde tutar. Yani nüfusa baktığımızda hayvancılıkla uğraşıyorsa senin ona teşvik vermen lazım. Teşvik verirse ne olur? Nüfusta iş alanı oluşturur. Yine ulusal gelirin bir kısmı hayvancılıktan elde edilir. İhracat ürünü oluşturur. Yani dışarıya ne yaparsın? Ürettiklerini satarsın. Yine Türkiye toplam hayvan varlığı sırasında birinci arkadaşlar. Avrupa'da birinci sıradayız. Dünyada ise yedinci sırada. Tabi domuz hariç arkadaşlar. Domuz üretimi hariç Avrupa'da birinci sıradayız. Peki hocam, ben Türkiye'de hayvancılığın çok az geliştiğini ya da çok gelişmediğini söylüyorum. Doğrudur kesinlikle. Türkiye'de hayvancılığı nasıl geliştiririz? bir. Hayvan soylarını ıslah edeceğiz. Yani iyileştireceğiz. Yani et ve süt verimi düşük olan hayvandan et ve süt verimi yüksek olan hayvanlara geçeceğiz. Yerli ırkları korumamız lazım burada. Önemlidir. Ahır ve besi hayvancılığını geliştireceğiz. Yani daha çok et ve süt verimi, ki konuşacağız bunu şimdi. Daha çok et ve süt verimi olan özellikle ahır ve besi hayvancılığına geçiş yapacağız burada. Meraları ıslah edeceğiz. Yani meraları, eğer ben ahır ve besi hayvancılığı yapmıyorsam, mera hayvancılığı yapıyorsam meraları ıslah etmem lazım, yenilemem lazım. Yani burada meraları sürekli otlatma yerine dönüşümlü otlatma yapmam lazım. Dönüşümlü otlatırsam ne olur? Meraları daha uzun süre boyunca ne yapmış olurum? Otlatmış olurum. Bu da et ve süt verimini yükseltir diyeceğiz. Yine yem bitkilerin üretimini arttıracağım. Yani daha kaliteli bir şekilde daha ucuza yem bulabilir hale geleceğim. Ürün posası kaynaklarından verim değerlendirmesi. Yine erken kesimlerin önlenmesi. Maalesef ki süt kuzusu adı altında ne yapılıyor? Çok küçük bir şekilde e, kesilebiliyor burada. Erken kesimlerin önlenmesi. Destekleme alımlarının yapılması burada arkadaşlar. Denetleme yapılması, çiftçiye destek verilmesi, yine kırsal alanda teknik destek eğitimlerinin arttırılması, uluslararası pazarlama sorunlarının gidererek hem ulusal hem de uluslararası bir şekilde çiftçinin satışı için devlet destek vermesi lazım burada. Yine küçük hayvancılık yerine küçük baş hayvancılık çiftliklerini birleştirerek küçük işletmenin sayısını azaltmak önemli. Biz daha çok küçük baş hayvancılık değil de büyük baş hayvancılık yapmamız lazım. Büyük baş hayvancılıkta et ve süt verimi daha yüksektir burada, unutmayın. Ve bakın söylüyorum. Tarımda demiştik ki tarım alanını genişletmek tarımda verimi arttırmaz. Hayvancılıkta da hayvan sayısını arttırmak hayvancılıkta verimi arttırmaz, sakın unutmayın.
Peki hayvancılık teknikleri var. Bunlardan birincisi mera hayvancılığı. Mera hayvancılığında ne var? Saldım çayıra, Mevlam kayıra. Tam olarak böyledir. Hayvanları salarsın çayıra, salarsın otlaklara, ot varsa ver, yer, ot yoksa yemez. Ot varsa et ve süt verimi yüksek olur, ot yoksa et ve süt verimi düşük olur. O yüzden baktığımız zaman tamamen bitki örtüsüne bağlı, tamamen iklime bağlı olan bir tarım, bir hayvancılık yöntemidir mera hayvancılığı. Şöyle şu şekilde hayvanları meraya salarsın, otu bulan yer, otu bulamayan yemez diyeceğiz burada. O yüzden baktığımızda elde edilen verim çok düşüktür arkadaşlar ve süt üretiminde dalgalanma çok fazladır. Bir gün çok ot bulur, çok yer, o yüzden et ve süt verimi yüksek olur, bir gün düşük olur diyeceğiz. Dalgalanma fazla. Maalesef ki Türkiye'de çok yaygın olarak bulunan teknik mera hayvancılığı. Mera hayvancılığı Erzurum, Kars, Ardahan'da ve Doğu Karadeniz'in yükseklerinde görürüz arkadaşlar. Unutmayalım. Ve geldik besi ve ahır hayvancılığı. Besi ve ahır hayvancılığında ot mot yoktur arkadaşlar. Besi ve ahır hayvancılığında hayvanı bu şekilde ne yaparsın? Besiye alırsın. Hayvanın önüne kaliteli yem verirsen et ve süt verimi yüksek olur. Et ve süt veriminde dalgalanma olmaz burada. Verimin yüksek olduğu, dalgalanmanın az olduğu bir tekniktir. Ve genellikle besi ve ahır hayvancılığı büyük şehirlere yakın olarak yapılır arkadaşlar. Ee, özellikle tüketici nüfusa yakın olarak yapıldığını söyleyebiliriz. Gelelim şöyle büyükbaş hayvancılık. Büyükbaş hayvancılık denildiğinde aklımıza sığır, manda, at, eşek, katır, bunlar büyükbaş hayvancılıktır diyeceğiz. Büyükbaş hayvancılığın yapıldığı yerler Erzurum, Kars, Ardahan, Doğu Karadeniz. Burada mera hayvancılığı yaygındır diyeceğiz. Bir de özellikle Konya ve çevresinde biz besi hayvancılığını görüyoruz. Besi hayvancılığı deyince Marmara çok önemli, Konya ve çevresi çok önemli yere sahiptir diyeceğiz. Ve yine buraya baktığımızda en fazla Konya, Balıkesir, Bursa çevresinde de besi ve ahır hayvancılığı yaygındır diyoruz. Daha çok pazar olanağından dolayı. Peki hocam neden Konya'da besi hayvancılığı fazla? Çünkü besi hayvancılığının ham maddesi yemlerdir. Bu yemler nereden elde ediliyor? Mesela mısırdan, mesela arpadan, mesela buğdaydan, şeker pancarından hayvan yemi elde ediliyor. E bunların hepsinde birinci ilimiz hangisi? Konya'dır diyeceğiz. O yüzden Konya'da baktığımız zaman hayvan yemi çok fazla üretildiği için besi hayvancılığının Konya'da birinci olmasının en temel sebebi budur diyeceğiz. Daha sonra bir de mandamız var. Manda üretiminde de Samsun çok önemli yere sahip arkadaşlar. Unutmayın. Özellikle baktığımız zaman büyükbaş hayvan sayısı küçükbaş hayvan sayısından daha az olmasına rağmen özellikle et ve süt verimi daha fazladır. E zaten bunu söylemiştik.
Gelelim küçükbaş hayvancılık. Küçükbaş hayvancılıkta bir keçi, tiftik keçisi. Bakın tiftik keçisinin ana vatanı Ankara'dır. Tabii ki de Ankara'da fazla ama sakın sadece Ankara'yı bilme. Bir de neyi bileceğiz? Siirt'i bileceğiz. Ankara ve çevresi, Siirt ve çevresinde üretilir. Ve tüyleri ekonomik açıdan değerlidir. Yününe moher adı verilen özellikle dokumada kullanılır. En çok İç Anadolu'da ama Siirt'i de unutma, üstüne basa basa söylüyorum. Gelelim kıl keçisi. Adı gibi kıl bir keçi arkadaşlar. Çok inatçı bir keçi. Dağlık engebeli araziyi çok seven bir keçidir bu. Bakın şurada görüyorsunuz. Bu şekilde bitki örtüsünün üzerine ne yapıyor böyle? Çıkıyor arkadaşlar. O yüzden burayı mahvediyor diyeceğiz kıl keçisi. Ve baktığımızda kıl keçisi yetiştiriciliği Akdeniz'de çok fazladır. Yani özellikle Mersin birincidir, Antalya, Teke Taşeli platosunda çok yaygındır diyeceğiz. Ama bu şekilde bitki örtüsünün üzerine çıktığı için, bitki örtüsüne çok zarar verdiği için üretimi sınırlandırılmıştır diyeceğiz. Bakın son yıllarda üretimi azaltılmaya çalışıyor diyeceğiz. Teke ve Taşeli platosunda. Ve kıl keçisinde şunu unutma, Mardin çevresi de, Güneydoğu Anadolu'da da kıl keçisi yetiştiriciliği fazladır. Üstüne basa basa söylüyorum, sakın unutma. Tabii ki de en fazla Akdeniz'de, Mersin, Antalya'da ama söylüyorum Güneydoğu Anadolu'da da önemli yere sahiptir diyeceğiz. Gelelim koyun. Bakın koyunu şurada görüyoruz. Koyun böyle nasıl melül melül bakıyor koyunumuz. Ne dağlık ve engebeli araziyi sever. Gidemez ki zaten böyle. Ne de böyle şeyi sever. Bu şekilde bitki örtüsünün üzerine çıkar. Hiç önemli değildir onun için. Koyunumuz böyle küçücük ya da böyle masum masum bakar. Koyun arkadaşlar neyi sever? Bir bozkır bitki örtüsünü sever. Yani bozkır bitki örtüsü, diğer adıyla nedir bu? Step bitki örtüsünü ve düz alanları sever. O yüzden koyun yetiştiriciliği İç Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesinde yaygındır diyeceğiz. En çok yetiştirilen küçükbaş hayvan çeşidimiz koyundur. Koyunun birçok türü vardır arkadaşlar. Merinos koyunu var mesela İç Anadolu'da, Marmara'da. Kıvırcık koyunu var eti yün için Trakya, Güney Marmara'da. Karaman'ın koyunu var, sonra çıkar oyunu. Nerede? Doğu Anadolu, İç Anadolu'da. Dağlıç ve sakız koyunumuz var. Bu da Ege'de yetiştirilir diyeceğiz. Koyun ili, koyun yetiştiriciliğinde birinci ilimiz adından da anlaşılacağı üzere Van'dır arkadaşlar. Koyun üretiminde birinci ilimiz Van'dır diyoruz, unutmayın. Tamam mıdır? Koyun iki şeye bağlı olduğunu unutmayın. Bir bitki örtüsüne, bir de baktığımızda yeryüzü şekillerine bağlıdır diyoruz. Gelelim kümes hayvancılığı. Kümes hayvancılığı özellikle pazar olanaklarından dolayı tüketim merkezlerine yakındır diyeceğiz. Özellikle baktığımızda iklim ve bitki örtüsüne bir bağı yoktur bunun ve tüketici nüfusun fazla olduğu yerlerde, yani en fazla Marmara bölgesindedir. Kümes hayvancılığı içerisinde tavuklardan yumurta elde etmede, yumurta da birinci ilimizde Afyon'dur diyeceğiz. Tavuk eti üretiminde Manisa'dır diyoruz. Yani büyük şehirlere yakın olduğunu unutmayın. Fabrikalar üretim alanına yakındır diyeceğiz.
Gelelim arıcılık. Arıcılık iklimden en fazla etkilenen, bitki örtüsünden en fazla etkilenen hayvancılık türüdür. Arıcılığa baktığımız zaman bitki çeşitliliğinin fazla olduğu yerlerde görülür ve iklimden en fazla etkilenen hayvancılık türüdür. Özellikle yağışın fazla olduğu yerlerde dağlık ve engebeli alanlarda görürüz. Arıcılık üretiminde, özellikle bal üretiminde Karadeniz çok fazla önemlidir. Ama bala bağlı olarak oluşan işte polendir, bal mumudur, işte bunların hepsi ya da e, baktığımız zaman bunlar da birinci bölge nedir? Ege bölgesidir. Ege bölgesi bal ve arıcılık üretimine yan ürünlerde birinci bölge Ege bölgesi çıkmış sınav sorusudur bu. Ö S Y M sordu, bunu unutmayın. Tabii ki de Karadeniz çok önemli yere sahip. Sıkıntı yok burada ama özellikle Ege bölgesinde bal ve bal ürünleri içerisinde, yan ürünler içerisinde birinci bölge olduğunu söyleyeceğiz. Kalitesi tamamıyla iklime bağlıdır. Hakkari'de çiçek balı, Rize ve çevresinde anzer balı, Menteşe yöresinde çam balını görüyoruz. Bakın şöyle aklınızda kalsın. Biz bu abimizi ne diye kodluyoruz? Maho diye kodluyoruz. Tamam mı? Maho ne yapıyor? Arıcılık yapıyor. Maho deyince aklımıza Muğla gelecek. Buraya baktığımızda A'da Adana gelecek. Burada H'de Hakkari ve O'da Ordu. Tamam mı? Ne diye kodluyoruz? Maho. Maho arıcılık yapıyor burada. Muğla, Adana, Hakkari, Ordu. Son üretimde birinci ilimiz Ordu'dur arkadaşlar. Son olarak son açıklanan TÜİK verilerinde Ordu birinci olmuştur. Devam edelim. Türkiye'de ipek böcekçiliği. İpek böcekçiliğin ana vatanı Çin'dir. Ülkemizde dut ağacının yapraklarını yiyerek, şöyle dut ağacını görüyorsunuz. Bunun yapraklarını yiyerek şöyle küçük bir koza oluşturuyor. İşte biz buna doğal ipek diyoruz. Ama maalesef ki son yıllarda doğal ipeğin yerini suni ipeğin almasıyla birlikte doğal ipek böcekçiliğinde azalmayı görüyoruz. Önceden Bursa'yı söylerdik. Bursa'da şu anda ipek böcekçiliği çok azdır. Birinci ilimiz o yüzden Diyarbakır'dır. Diyarbakır çok önemli. Ankara, Antalya, Eskişehir bölgesi illerinde görülür diyeceğiz. Suni ipeğin artmasıyla birlikte bu çok fazla önem kaybettiğini söylüyoruz. Gelelim balıkçılık. Balıkçılık çok önemli soru olarak karşımıza gelebilir. Balıkçılığa baktığımız zaman ülkemizde balık miktarı en fazla Karadeniz'de. Peki Doğu Karadeniz'de mi, Batı Karadeniz'de mi? Tabii ki Doğu Karadeniz'de. Balık miktarının en fazla olduğu bölgemiz Doğu Karadeniz'dir diyeceğiz. Özellikle baktığımız zaman Karadeniz'de balık sayısı çoktur. Neden? Çünkü tuz oranı düşük, plankton sayısı çok ve Karadeniz'de iki yüz metrenin altında balık yaşamaz. Neden? Çünkü kükürtlü hidrojen gazı var. Onu da zaten şimdi söyleyeceğim. Tatlı su balıkçılığına baktığımızda özellikle doğal göl, baraj ve akarsulardan yapılan balıkçılığa tatlı su balıkçılığı denir. Ve özellikle su kereviti Beyşehir ve Eğirdir göllerinden yapılır diyoruz.
Gelelim deniz balıkçılığında özellikle bakın Karadeniz çok önemli. Karadeniz'de Doğu Karadeniz'i görüyor musunuz? Doğu Karadeniz yüzde altmışlık oranla birincidir. Daha sonra Marmara, daha sonra Ege, daha sonra Akdeniz. Bu sıralamayı görüyor musunuz? Bu sıralama ne sıralaması? Denizlerdeki tuzluluk oranı sıralaması. Tuzluluk oranı en fazla olan Akdeniz, en az olan Karadeniz. O yüzden tuzluluk oranı ne kadar azalırsa balık miktarı da o kadar artar diyeceğiz. Unutmayalım. Geldik kültür balıkçılığı. Kültür balıkçılığı akarsu boylarında ya da özellikle denizlerin ağız kısmında yapılır arkadaşlar. Deniz kısmında da yapılır diyeceğiz. Ve kültür balıkçılığının yapıldığı yerleşimlere dalyan yerleşimi denir burada. Balıkçı çiftliklerine verilen isimdir diyoruz. En fazla alabalık yetişir. Özellikle baktığımız zaman burada kültür balıkçılığı iki yerde yapılır. Bir tatlı su balıkçılığı, bir de tuzlu su kültür balıkçılığı diye. Tatlı su kültür balıkçılığı daha çok Doğu Anadolu'da alabalık üzerinde, akarsular üzerinde yapılır. Bir de tuzlu su kültür balıkçılığı var. Özellikle Ege bölgesinde, il olarak da Muğla'da. Muğla çok önemli yere sahiptir arkadaşlar. Sakın unutmayın. Özellikle kültür balıkçılığında, tuzlu su kültür balıkçılığında birinci ilimiz Muğla'dır diyeceğiz. Aklınızda bulunsun burada. Ve yine baktığımız zaman Ege bölgesinde çupra, levrek ve kefal üretimini çok fazla görüyoruz. Peki hocam neden Ege bölgesinde dalyan balıkçılığı ya da neden Ege bölgesinde kültür balıkçılığı gelişmiştir? Çünkü girinti, çıkıntı, koy ve körfez fazladır. Koy ve körfezin fazla olmasından dolayı Ege bölgesinde kültür balıkçılığı gelişmiştir diyoruz. Sakın unutma. Ve Türkiye'de balıkçılığı olumsuz etkileyen faktörler var. Bir, Türkiye'de arkadaşlar kıyı balıkçılığı yapılıyor. Hocam bu niye olumsuz? Çünkü kıyılarımız kirli. Çok kirli olduğu için kıyılarda çok fazla balık yoktur. Bizim ne yapmamız lazım? Açık deniz balıkçılığı yapmamız lazım. Okyanusa açılmamız lazım. E hocam açılalım. Niye açılamıyoruz? Gerekli teçhizat yok. Gerekli arkadaşlar teknoloji yok. Teknolojik yetersizlikler fazla. Zararlı avlanma teknikleri var. Bizim trol avcılığı diye bir avcılık tekniğimiz var. Adam ağı atıyor. Attığı ağda küçük balık, büyük balık hepsini alıyor. Balığın yuvasını içine ediyor balığın. Yuvasını mahvediyor ve o yüzden orada bir daha balık yetişmiyor arkadaşlar. O yüzden bu da önemlidir diyeceğiz. Yine soğuk hava depolarının yetersizliği, su kirliliğinin fazla olması, tarım ürünlerinin bol ve ucuz olması, bir de halkın balık yeme alışkanlığının olmaması. Ha biz Orta Asya'dan göçen bir milletiz. O yüzden bizde çok fazla balık yeme yok. Daha çok tavuk eti ve e, inek eti üretimi çok fazla. O yüzden çok fazla balıkçılık gelişmemiştir. Şimdi bu notumuz bizim için önemli. Çıkmış sınav sorusudur bu. Bakın, Balık miktarı en fazla Karadeniz'de. Neden Karadeniz'de? Çünkü plankton sayısı fazla. Çünkü baktığımız zaman oksijen fazla. Uygun ürete, uygun üreme ortamı var. O yüzden Karadeniz bölgesinde balık miktarı fazladır. Ama balık çeşitliliği nerede fazla? Akdeniz'de. Balık çeşitliliğinin Akdeniz'de fazla olmasının sebebi tuzluluk oranı fazladır. Çok geniş olması ve Süveyş kanalı gibi kanalların olması etkilidir arkadaşlar burada. Ve zaten şunu söylemiştik. Ülkemizde Karadeniz'de iki yüz metrenin altında balık yoktur. Neden yok iki yüz metrenin altında balık? Çünkü iki yüz metrenin altında kükürtlü hidrojen gazı vardır. Kükürtlü hidrojen gazından dolayı, yani zehirli bir gazdan dolayı, o yüzden balık ne yapılmaz? iki yüz metrenin altında Karadeniz'de bulunmaz. Bunu da unutmayın. Bu sene balıkçılık çok önemli. Balıkçılıktan sonra gelebilir. Dikkat etmekte fayda var. Ve buraya baktığımızda şöyle bir harita üzerinden bunları bir görelim arkadaşlar. Özellikle Muğla Menteşe yöresinde ben Muğla'da balıkçılığı, özellikle kültür balıkçılığını, bir de arıcılık faaliyetini görüyorum. Özellikle Güney Marmara'ya baktığımda kümes hayvancılığı ve ahır hayvancılığını, yani neyi? Besi ve ahır hayvancılığını görüyorum. Marmara bölgesinde daha çok ahır hayvancılığı var. Özellikle şurada bir baktığımızda pirinç üretimini görüyoruz. Pirinç ne alakası burada? Ankara Eskişehir çevresinde tiftik keçisi. Bakın Siirt'te de tiftik keçisi var. Sakın unutmayın burada. Yine Güneydoğu Anadolu'da küçükbaş hayvancılık var. Keçi de vardır burada. Özellikle baktığımızda Taşeli Platosu. Şurada teke var. Taşeli kıl keçisi yetiştiriciliği var. İç Anadolu'da koyun, keçi yetiştiriciliği var. Daha çok küçükbaş hayvancılık var tabii ki. Van'da koyun var burada. Hakkari'de arıcılık faaliyeti çok fazla. Yine Doğu Karadeniz'de mera hayvancılığı var. Ve tabii Doğu Karadeniz'de de arıcılığı almazsak olmaz. Arıcılık faaliyeti de çok yüksektir. Ve balıkçılık faaliyeti de var. Bir de Samsun'da manda yetiştiriciliğini görüyoruz. Erzurum, Kars, Ardahan'da mera hayvancılığında söylemiş olalım burada. Ve burada bir uyarımız var arkadaşlar. Buraya da bakalım. Balık miktarının en fazla olduğu deniz Karadeniz, göl ise Van Gölü'dür. Van Gölü'de inci kefali vardır. Unutmayın, inci kefali önemli. Evet, Türkiye'de hayvancılık faaliyetlerini bitirdik. Bundan sonra Türkiye'de madenler kısmına geleceğiz. Yeraltı kısmına geleceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.